Abla?
Arda. Arda. Bak, yargılamaya falan kalkma hemen. Sen beni yeterince üzdün zaten.
Abla ben senden özür diledim. Bu kadar yıkılacağını da bilmiyordum. Bunu benim yüzüme vurma artık. Arayacak mıydın diye sordum ben sana sadece.
Aramayacaktım. Aramayacaktım tabii ki de. Sadece... Sadece cesaretim var mı diye kendimi test ettim. Bu kadar.
Onu gerçekten seviyor muyum diye. Unutabilecek miyim diye kendini denedin.
Hayır. Ona olan sevgimden şüphem yok Arda. Ben onu seviyorum.
Abla bak o adam defalarca kez senin kalbini kırdı. Senin gösterdiğin cesaretin onda birini bile gösteremedi o. O seni hak etmiyor.
Haklısın. Haklısın, çok haklısın. Benim sevgimi hak etmiyor. Ona üzülmemi, özlememi, onu düşünmemi hiçbir şey hak etmiyor. Bitti Arda. Bitti, ben unutacağım onu, bitti.
E tamam o zaman bittiyse sen onu unutacaksan telefon numarasını da silelim. Neden duruyor ki?
Haklısın. Haklısın, çok haklısın. Silelim gitsin. İşte bu kadar. Sildim, bitti gitti.
Ya sen aslansın, aslan ablam benim aslan. Ablaların güzeli.
Seni kalbimden de sileceğim Kadir Karan. Kalbimden de.